Sevgili öğrenciler merhaba. 5. sınıf matematik çokgenler konusu. Çokgenlerden dörtgenlerle devam edeceğiz konumuza. Dörtgenlerden ilk önce hangisini tanıyoruz arkadaşlar? Dikdörtgeni tanıyacağız. Dikdörtgenin özelliklerine bakacak olursak karşılıklı kenarları paraleldir arkadaşlar. Karşılıklı kenarlar. DA kenarı ile CB kenarı paralel. Karşılıklı bu iki kenar paralel. Başka? AB kenarıyla DC kenarı da paralel. Bu ikisi de karşılıklı ve bunlar birbirine paralel. Paralelliği nasıl gösteriyorduk arkadaşlar? Sembolünü hatırlıyorsunuzdur. Şu şekilde iki yan çizgiyle gösteriyoruz. DA paraleldir CB kenarına, DA paraleldir CB kenarına ve DC kenarı paraleldir AB kenarına diyoruz. Bir başka özelliği, karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Arkadaşlar, karşılıklı kenarlar demin paralellikte söylemiştik. DA kenarıyla CB kenarı uzunlukları birbirine eşit. AB kenarıyla DC kenarının uzunlukları da yine birbirine eşittir arkadaşlar. Bir başka özelliği dikdörtgenin tüm iç açılarının ölçüsü 90'ar derecedir arkadaşlar. B açısı 90, C açısı 90, D açısı 90 ve A açısı 90 derece. Toplamları da 360 derece olur. Burada da açının sembolünü gösterirken sembolün önüne M harfini ya da S harfini yazdığımızda ölçüsünün anlatılmak istendiğini daha önceki derslerimizde görmüştük. A açısının ölçüsü eşittir B açısının ölçüsü, o da eşittir C açısının ölçüsü, o da eşittir D açısının ölçüsü ve bunlar da kaç dereceye eşittir? 90 dereceye eşittir deriz arkadaşlar. Bir başka özelliği dikdörtgenin köşegen uzunlukları birbirine eşit arkadaşlar. Köşegen neydi? Birbirine komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçası. Örneğin A ve C komşu değil ve bunları birleştiren şu doğru parçası nedir arkadaşlar? Dikdörtgenin köşegenlerinden bir tanesidir. Yine aynı şekilde D köşesiyle B köşesi komşu değil ve bunları biz birleştirdiğimizde bu doğru parçası yine bu dikdörtgenin köşegenlerinden bir tanesi oluyor. Ve arkadaşlar AC doğru parçasıyla DB doğru parçasının uzunlukları birbirine eşittir. Aynı şekilde bu köşegenler birbirini ortalar arkadaşlar. Ne demek ortalar? Yani şurada kesişiyorlar. F noktasında kesiştiler bunlar.
F noktasında kesiştikten sonra arkadaşlar birbirine eşit parçalar oluşur. Yani AF kenarıyla AF doğru parçasıyla FC doğru parçası birbirine eşit. DF doğru parçasıyla FB doğru parçası birbirine eşit. Ve ayrıca köşegenler birbirine eşit olduğu için bu dört parça da, bu dört doğru parçasının uzunluğu da yine birbirine eşittir deriz. Şimdi bir örnekle pekiştirmeye çalışalım arkadaşlar. Bir dikdörtgen şekli. Şekildeki KLMN dikdörtgeninde KT 5 cm ise KM artı NL uzunluğu kaç santimetredir diye bir sorumuz. Verilenleri yerine yazalım arkadaşlar. KT şurası kaç santimetreymiş? 5 santimetre. Peki arkadaşlar, dikdörtgenin özelliklerinden bir tanesi köşegenler birbirini ortalıyordu ve 4 eşit parça oluşuyordu. Yani şu parça şu parçaya, aynı şekilde şuna ve de şuna nedir? Eşittir. Eğer eşitse ben şuraya da 5 santimetre derim. Şuraya da 5 santimetre derim. Şuraya da 5 santimetre derim. Peki ne istemiş benden? KM uzunluğu. KM uzunluğu neresi arkadaşlar? KM uzunluğu köşegenin tamamı. Köşegenin tamamı kaç santimetre arkadaşlar? 10 santimetre olur. NL yine diğer köşegen. Diğer köşegenin uzunluğu da aynı şekilde 10 santimetre olur. Ve toplam kaç santimetre bulunmuş olur? 20 santimetreye eşit olmuş olur. Bir örnekle daha devam edelim arkadaşlar. Evet, yine bir dikdörtgen şeklimiz var. ABCD dikdörtgeni. Yanda verilen dikdörtgen ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şıklardan ilerleyeceğiz. A şıkkı demiş ki AB doğru parçası paraleldir DC doğru parçasına. AB DC'ye paralel midir? Evet, paraleldir. Doğru arkadaşlar. Peki B'ye geçiyoruz. AB doğru parçası diktir BC doğru parçasına. Evet, şurada bir 90 derecelik açı oluşur. Bu ne demek? AB'nin ve CB'nin dik kesiştiğini bize anlatır. Bu da doğrudur. C şıkkında AD doğru parçası eşittir BC doğru parçasına. AD doğru parçası eşittir BC doğru parçasına. Evet, karşılıklı kenarlarının eşit uzunlukta olduğunu söylemiştik. Bu da doğrudur. D şıkkına bakalım. AB doğru parçası paraleldir AD'ye demiş. AD'ye paralel değil. AD'ye nedir arkadaşlar? Diktir. Dik olması gerekiyordu. Yanlış olan şık hangisi arkadaşlar? D şıkkı olmuş olur.
Peki arkadaşlar, kare ile devam edeceğiz. Bir diğer dörtgenimiz arkadaşlar kare. Karenin özellikleriyle devam edelim. 1. Karşılıklı kenarları paraleldir. Karşılıklı kenarları paraleldir. Yani AD kenarı BC kenarına paralel. AB kenarı DC kenarına paralel. AD kenarı da BC kenarına paralel olur. Yani şuradaki AD CB'ye paralel, AB kenarı da DC kenarına paralel olur. Bir diğer özelliği karenin kenar uzunlukları eşittir arkadaşlar. Karenin tüm kenarları, yani şu kenar, şu kenar, şu kenar, şu kenar. Dördü de birbirine eşittir. Yani ben buraya 5 santimetre dersem BC kenarı da 5 santimetre olur. DC kenarı da 5 santimetre. AD kenarı da yine 5 santimetre olur. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olur karenin. Bir diğer özelliği tüm iç açıların ölçüsü 90'ar derecedir. Evet, şuradaki açılar arkadaşlar yine dikdörtgende olduğu gibi 90 derecedir. 90'ar derecedir. Bütün iç açıları birbirine eşittir ve her birinin ölçüsü 90 derecedir. Köşegenler birbirine eşittir arkadaşlar. Dikdörtgende olduğu gibi köşegenler AC köşegeni ile DB köşegeninin uzunlukları birbirine eşittir. Köşegenler birbirini ortalar ve arkadaşlar dik ortalar. Şuradaki açılar kaçar derece olur? 90'ar derece olur. Köşegenler hem birbirini ortalar arkadaşlar hem de dik kesişirler deriz. Kare özel bir dikdörtgendir. Tüm kenar uzunlukları eşit olan bir dikdörtgen. Aslında kare bir dikdörtgendir arkadaşlar. Ama neden kare diyoruz? Özel bir durumdaki dikdörtgen olduğu için, yani tüm kenar uzunlukları eşit olan dikdörtgene biz ne diyoruz? Kare diyoruz. Bir soruyla devam edelim. Ne demiş sorumuz? Yanda verilen şekilde PM eşittir 4 santimetre ise TR kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar bunlar köşegen. Bize kimi vermiş? PM'yi vermiş. Şurayı vermiş. Kaç santimetreymiş? 4 santimetre. Peki neyi biliyoruz biz? Şuradaki tüm parçaların birbirine eşit olduğunu. Çünkü karede köşegenler birbirini dik ortalar demiştik. 4 ise arkadaşlar burası da 4 santimetre, şurası da 4 santimetre, şu parçada 4 santimetre olur.
Neyi sormuş bize? TR kaç santimetredir? TR neresi arkadaşlar? Şuradaki köşegen. Köşegen kaç santimetre arkadaşlar? 2 tane dörtlük kısımdan, parçadan oluşur. 2 çarpı 4 santimetreden arkadaşlar kaç santimetre olur? 8 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Yanda verilen ABCD karesinde DEC açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. DEC açısı arkadaşlar bakın E nerede? Ortada. E köşesinin bulunduğu yerdeki açıyı soruyor bana. DEC yani şurası ve burası kaç dereceydi arkadaşlar? 90. Nereden biliyorum? Çünkü AC köşegen, DB köşegen ve köşegenler karede nasıldı arkadaşlar? Birbirini dik ortalar demiştik. O halde şuradaki DEC açımız kaç derece olur? 90 derece olur deriz. Diğer dersimizde arkadaşlar paralel kenar, eşkenar dörtgen ve yamuğu anlatacağım. Şimdilik burada dersimizi bitiriyoruz. İyi çalışmalar.